Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İyiyim. Ben iyiyim. Çok şükür. Sizler nasılsınız? Bugün Döner Efsanesi'nin 14. bölümü sanırım. Hoş geldiniz 14. bölüme. Hemen bir girelim. 14. bölümüne Döner Efsane'nin hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Birkaç gündür bayağıdır hatta video gelmiyor. Hop şöyle geçelim. 2422 paramız var arkadaşlar. 91. gündeyiz. Oyun ilerlememiz 65. Direkt başlayalım biz güne. Şöyle ya da yok ya, direkt böyle dursun. Kameramızı kapatalım. Şöyle bay bay. Bay bay. Tamam. Zaten dükkana geçince kameramızı açacağız. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, ilk güne, yeni bir güne tekrardan başladık. Yani her zaman gibi. Evet, en son bu şekilde kalmıştık. Gerçekten zorlu bir şekildeyiz yani hala de. Çok fazla konuşamayacağım çünkü biliyorsunuz ki yani çok yoğunuz. O yüzden yani zor oluyor öyle. Diğer şekil yani. Ek malzemelerle uğraşırken dönerleri yapamıyorum bu sefer de. Bunları ondan alma şartıyla yapıyorum zaten. Tamam, o dolduracak zaten orayı. Hop maşallah. Paramız bol bol var. Yani olunca bol bol aldık. Meyve suyu senin bu. İki Fransız. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi ek malzemeleri yaparken asıl döneri yapmayı unutuyorum. Zaten fark etmişsinizdir de.
O yüzden hemen hızlıca dönerleri yapıp öyle ilgileneceğim sizle. Tamam, dönerler hazır. Hop hop, şunu sar. 4 Fransız sana 2 dakikada yetiştiremem. O yüzden bekleyeceğin. Buyurun. Hop, bir meyve suyu, 2 Fransız. Tamam. Hop hop.
Ne istersen.
Şunları al sen. Sen bunu al. Sen şunu koy. Al. Boş ekmek sandım. <laughs> İstemeden. Hop. Ver parayı. Tamam. Şunları alın siz. Sen 2 meyve suyu, bir bundan, bir de bunlardan istiyorsun. Tamam. Bir meyve suyu, bir döner hemen. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum dediğim gibi. Yani birazcık kafa dinledim. Bir de yani pek müsait olamadım yani pek müsait, yani şu şekil video çekecek kadar bir müsaitliğim yoktu yani o şekilde yani. Kafa dinledik de diyebiliriz, evet. Birazcık öyle de denilebilir. Dinlenme süreci diyelim hatta biz. Ama devam. Bu yolda pes etmeyeceğiz. Durmak da yok. Ve yani benim hedefim de bilenler vardır illaki. 1000 abone olmayı çok istiyorum tabii ki de. Her YouTuber'ın, yani her küçük YouTuber kanalların isteyeceği bir şey bu zaten. Yani herkesin isteyeceği türden.
Bu şeyi, makineyi yükseltsek bence iyi olur ya. Baksana 2 saatte anca. Ver şu parayı. Kaçırıyorduk bak. Kaçıyordu bak. Allah kaçıyordu. 2 saat onları bekledik ya. Kola. Onu daha çıkar. Meyve şey pardon, kolamız geliyor. O diğer sarı olan ne? Anlamadım. Fanta herhalde. Ya da meyve suyu. Arkadaşlar kola içmeyin. Zararlı. Şu an oyunda bu mallar içiyor. Evet de siz içmeyin. İçmeyin. Zararlı. Kola zararlı. <laughs> İçmeyin arkadaşlar. Kazancımız az. Normalde bizim kazancımız 1000 oluyordu yani. Şu zamanlarda. Şu an 979, o kadar iyi değil. Bir de zaten fark etmişsinizdir, enerjimiz de bayağı düşük. Ona bir çözüm buluruz hayırlısıyla. 3401 paramız var. Bir dükkana girelim.
Domino's'ta 100 TL indirim cepte 100 koduyla.
Sus. Evet, kameramı açayım. Arkadaşlar az önce burada yine kayıt kesildi ama yine kaldığımız yerdeyiz. Devam ediyoruz. Evet, 3401 paramız var. Zaten az önce de söylemiştik. Biz az önceki maçta da şu an gördüğünüz yani içecek makinesini bence almamız lazım. 3, 2, 1. Evet. Güzel. 1301 paramız kaldı. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar, pardon. Diğer program zaten bir şey alamıyoruz. O zaman diğer maça geçelim. Yani bir sonraki güne geçelim. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle her şeyi hazırlayalım. Tamam. Evet. 3, 5 tane döner var. İstiyorlar. Al al al. Al. Al.
Meyve suyu isteyen çok fazla yok. Ama kola isteyenler ve Fransız isteyenler çok bekleyeceksin. Öyle bakma bana amcacığım. Bana öyle tripler yapma. Bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok amcacığım. Ya bu şeyden veremiyor muyum ben ya? Basbusa vardı ya hani önceden almıştık. Sinirlendiklerinde vermek için. Niye vermiyor şu an mesela onu? Yani niye veremedim ben onu anlamadım. Al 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 al. Eksik doldurdum. İstemeden eksik doldurdum ama bana ne? Al al al. İki tane kola ben sana yetiştiremem. Ablacığım. Hızlı hızlı hadi. Ver şunu. Al bunu. Evet arkadaşlar, odak. Hızlan. Tamam. Niye vermiyor ya? Bundan, bundan. Tamam. Beğenmedi.
Oha! Oha ablam sen ne istiyorsun ya?
Hemen geliyorum.
Lan dükkanda o kadar malzeme yok. Tövbe tövbe. Al hadi git ya. Verdiği paraya bak ya. İstediğiyle verdiği paraya bak ya. Hayret bir şey ya. Aa, pardon arkadaşlar. Hayret bir şey, yemin ederim hayret bir şeysiniz ya. <sighs> Şunu şöyle. Sen de bas artık ya. Çalış ya. Bir dakika arkadaşlar, ben rahat edemiyorum. Pardon. Tık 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 tık. Tamam pardon. Beklettim ben. Boşa zaman kaybettik. Hop hop. Hop. Sen çalış. Ver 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 ver. Tamam. Sen ver. Al bunu ablacığım. Basbusa veremiyor muyum ben size ya? Ay sizin basbusanızı. 30 35 saniyemiz kaldı. Yaldırıyoruz. Odak şu an arkadaşlar. O yüzden konuşmayacağım, kusura bakmayın, bu son konuşmalar odak. Haydi. Veren yetişemezdim ki. Olsun olsun. Ya öncekinden de nasıl düşük aldık ya. Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, istatistiklere istatistik konuşamıyorum ben ya, ne oluyor bana ya? Puh. İstatistiklere baktığımda arkadaşlar az önce video kapandı. O yüzden yani az önce de kendi kendine kapandı bu arada. Gerçekten ben kapatmadım yani, orada da anlamışsınızdır ki ben konuşurken kapandı. Orada şey anlatmaya çalışıyordum. Kısa videolar daha çok izleniyor diye demeye çalışıyordum da. Yani ve az önce dakikalara baktım yani, videonun dakikasına.
Yani bence yeterli bu videoluk. O zaman bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu yolda, bu hayalde bana destek olmak için sadece abone olup butonuna tıklayacaksınız böyle. Ve yani eğer benim video anında haberdar, attığım videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız ki eğer abone ol tuşunun yanında, yani abone olunca bir tane zil çıkıyor orada. Ona basıp onu tümüye ayarlarsanız eğer ki ben video attığım an size de direkt bildirim dakikasında gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.